Almanya'da 2010 yılında yapılan nükleer atık nakliyatı sırasındaki gösterilerde 'schottern' adı verilen ve nükleer çöpleri taşıyan treni engellemek için yapılan demiryolundan taşların uzaklaştırılması eylemine katıldıkları gerekçesiyle 4 federal parlamento üyesinin dokunulmazlıkları kaldırıldı. Aşağı Saksonya eyaletinde yapılan eyleme katılan Sol Partili milletvekilleri Jan van Aken, Inge Höger, Diether Dehm ve Türk asıllı Sevim Dağdelen hakkında Lüneburg Başsavcılığı tarafından cezayı gerektiren bir eyleme açık teşvik yaptıkları gerekçesiyle dava açılacak. Aynı şekilde eyleme katılan Sol Parti Fraksiyon Başkanı Sarah Wagenknecht, Nisan ayında 500 avro para cezasını ödemeyi kabul etti ve böylece hakkında dava açılmasından vazgeçildi. Protestolara katılan yaklaşık 20 eyalet ve federal parlamento milletvekili hakkında soruşturma başlatılmıştı.